Alan bin sekiz yüz metrekare botanik bahçe olacak. Yapabileceğimiz en güzel botanik bahçelerden bir tanesini yapmaya çalışıyoruz buraya. Ve yapacağız, inanıyoruz. Her zaman Ekşioğlu İmtaş İnşaat hayalleri gerçekleştirdi. Burada da gerçekleştireceğine inanıyoruz. Şu anda bulunduğum dükkan katının altında iki kat, iki bin metrekare kapalı otoparkımız var. Bunlar dükkanın depoları birinci katta asansörlü, şöyle asansör kuleleri burada. Asansör kulelerimiz var. Asansör kuleleri depolara iniş çıkışı olacak. Artı apartmanın asansörler var. Dünya markası kullanıyoruz burada. İddialı bir proje. Buradan garaj girişi, her iki kata iniş olacak caddeden. Dairelerimiz dört yüz metre, altı yüz metre, sekiz yüz metre dübleks daire olarak hazırlıyoruz. Bu metrekarelerde, bu bölgede tek katta dört yüz metre, altı yüz metre, sekiz yüz metre daire bulmak neredeyse imkansız. Ama Ekşioğlu İmtaş İnşaat şu anda bunu gerçekleştiriyor. İyi bir proje olacağını düşünüyoruz. Hızla devam ediyoruz. Biz de sabır, sabırsızlıkla bitmesini bekliyoruz. İnan söylerken bile heyecanlanıyoruz. Güzel bir proje. Allah utandırmasın.